Ay, Lil Steve with a doobie, uh, big homie with a doobie, ayy. We them young niggas and we plan to do big.
Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize P U B G Mobile'ın yeni gelen güncellemesinde F P S'inizi artırabilirsiniz ve donma kasmalarınızı ortadan kaldırabilirsiniz. Bunu göstereceğim. Şimdi dostlar geçen gün bir video hazırlamıştık, hatırlıyorsunuz. O videoda arkadaşlar eleştiri yapmıştım bazı YouTube kanallarına. O YouTube kanalları arkadaşlar milletin zamanını çalıyor, milleti kandırıyorlar. Nasıl derseniz bir link, mesela bir link koyuyorlar, bir dosya linki koyuyorlar. Bu dosyaya ulaşmak için bir saat uğraşmamız gerekiyor. Nasıl uğraşmamız gerekiyor? Şart koşuyorlar. on saniye yirmi saniye bekle, şu siteye git, şu kanala abone ol. Bu videoyu ben böyle böyle arkadaşlar saçma sapan şartlar koyuyorlar. Ve videonun sonunda da arkadaşlar işlemlerin sonunda da bu dosya hiçbir şekilde çalışmıyor. Ya da çalışıyor, saçma sapan çalışıyor. Ama yine de milleti uğraştırıyorlar. Anladınız mı? Ben böyle bir video hazırlamıştım. Üstüne alınan kanallar olmuş arkadaşlar. Gelip yan hesaplarda bana yorum yapıyorlar. E, reklamlı link daha iyi. Reklamsız link daha kötü. Böyle böyle saçma yorum yapıyorlar. Yani çocuk çocuk yorumlar yapıyorlar. Üstelik o kanal da gelmiş bana diyor ki sen dosya e, hazırlıyorsun. Sen dosya hazırlamıyorsun pardon. Sen dosya çalıyorsun. Çalıyor, çalıyorsun pardon. Şaşırdım. Aga ben her videoda söylüyorum. Bu paylaştığım dosyalar yan kanallardan, oradan buldum, e, burada bulduğum kanallardan. E, bulduğum videolar, bu, bulduğum dosyalar arkadaşlar ve bu dosyalar sizlerle reklamsız bir şekilde paylaşmaktayım. Ben zaten bu dosya benim falan demiyorum. Ben sadece yardım ediyorum ve <laughs> çekip gidiyorum, anladınız mı? Benim herhangi bir kimseyle rekabetim yok. Çünkü rekabetle benle yarışamazsınız, anladınız mı dostlarım? İşte o yan, yan kanallar gelmiş bana böyle boş boş yorumlar atıyorlar. Beni sinirlendirmeye çalışıyorlar. Ben bir kez cevabını verdim adamın. Artık vallahi de billahi de ben artık mesela üstüne alınan kanallar olursa ya da beni kötüleyen kanallar olursa o video, o yorumu silerim, çekip giderim, anladın mı? Umurumda bile olmaz, anladınız mı? Eleştiriye açık olun. Ben eleştirimi yaparım, çekip giderim, anladınız mı? Böyle dostlar, yani söylediğim gibi böyle adamların ekmeklerine el koy, yani engel olmamız için böyle saçma sapan yollara başvuruyorlar. Aga yapma, gözünü seveyim yapma. Ben kimsenin ekmeğine de el koymam. Kimsenin ekmeğine de göz dikmem, anladın mı? Sen istersen o linklerden bin iki bin T L de kazan. Vallahi de billahi de benim umurumda değil. Ben sadece diyorum ki saçma sapan link koyma kardeşim benim. İnsanlara yardımcı ol. Zaten zamanı geldiği zaman, kısmetin geldiği zaman zaten illa bir şekilde paranı alırsın, kazanırsın. Her neyse yine de böyle devam ediyorsan devam et, ben sana hiçbir şekilde e, bir şey demiyorum. Bu sözüm de arkadaşlar üstüne alınan kanallar için. İsim falan da vermiyorum zaten yani. Çünkü YouTube'a arama kısmına dosya altmış F P S dosyası yazdığın zaman böyle milyonlarca videolar çıkıyor. Her neyse dostlar, ben burada da eleştirimi yaptım. Umarım e, eleştirimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım bana destek verirsiniz. Umarım destek verirsiniz yani.
Ben sadece sizlere yardım etmek istiyorum. Elimden geldiğince de sizlere yardım etmeye devam edeceğim inşallah. Desteklerinizi esirgemeyin, destek vermeyi de unutmayın arkadaşlarım. Her neyse, hadi şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Şimdi dostlarım, bu videonun başına tıklıyorsunuz, açıklama kısmı direkt açılıyor. Açıklama kısmında sizlere direkt dosya linkini verdim, reklamsız bir şekilde. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sizlere direkt mediafire nokta com sitesini açacaktır. Burada dosyayı indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra zaten direkt indirilecektir. Gördüğünüz gibi direkt indirildi. İndirdikten hemen sonra ZArchiver uygulamasını açıyoruz. ZArchiver uygulamasını açtık arkadaşlar. ZArchiver uygulamasını Google'dan ya da Play Store'dan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra zaten bütün izinlere izin veriyorsunuz ve karşımıza böyle klasörler çıkıyor. Burada Download klasörü var. Download'a bir kez tıklıyoruz. İndirdiğimiz dosya direkt karşımıza çıkacaktır. Bakın aşağıda. Kasma sorunu çözümü altmış F P S artı iPad modu. Bu arada arkadaşlar iPad modu falan varsa böyle nasıl söyleyeyim, ee, daha akıcı oluyor. Eğer yapmak istemiyorsanız da yeni bir video bekleyin ya da eski dosyalar, eski videoları izleyin. Çünkü eski videolar da çalışıyor. Çünkü yani altmış F P S dosyaları olduğu için, altmış F P S cihazlardan alındığı dosyalar olduğu için çalışıyor yani. Her neyse dostlarım, bakın indirdiğimiz dosyanın üzerine bir kez tıklıyorsunuz. Ee, buraya çıkarta basıyorsunuz. Buraya çıkarta bastıktan sonra direkt yukarıdan arkadaşlar dosya çıktı. Çıkan dosyaya tıklıyoruz. Bakın içinde arkadaşlar bir sürü e, dosya var. yüz on iPad modu yüz on derece, iPad modu yüz on beş derece, iPad modu yüz sekiz, yüz yirmi derece, iPad modu yüz yirmi beş derece. Buradan arkadaşlar istediğinizi seçebilirsiniz. Ben buradan arkadaşlar iPad modu yüz on beşi mesela seçiyorum ya da yüz yirmi beşi de seçebilirim. Sizin keyfinize bağlı. iPad modu yüz ona tıklıyorum mesela ben. com nokta tence nokta i üzerine tıklıyoruz. Bu file'ı kopyalıyoruz hemen. Yukarıdan Java datası Android data. En aşağı gelip com nokta tence nokta i'yi buraya yapıştırıyoruz. Tüm dosyaları gelip değiştire basıyoruz. Değiştirdik, tamam, böyle oluyormuş. Dostlarım böyle yapıyorsunuz. O hatayı alırsanız arkadaşlar, bu arada e, hata falan alan arkadaşlar var. Dostlarım ZArchiver hata falan veriyorsa gidip YouTube arama kısmına ne, ne yazıyorsunuz? ZArchiver sorunu ya da ZArchiver hata sorunu falan yazıyorsunuz. Zaten bir sürü video çıkıyor. İzliyorsunuz, yaparsınız yani. Zaten çok kolay. Her neyse, benim diyeceklerim bu kadar da arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Bu dosyayı böyle yaptıktan sonra arkadaşlar gidip kendinize oyunuzun keyfini çıkarabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar da, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.